AK Parti Kadın Kolları Başkan Vekilinden A G C'ye ziyaret, Dünya Gazeteciler Günü münasebetiyle A G C Başkanı Zeki Dişkaya Bey'e karanfil takviminde bulunan Kadın Kolları Başkan Vekili Hilal Doğan Güvenç, Tanıtım Medya Başkanı Aynur Demir, Sivil Toplum ve Halkla İlişkiler Başkanı Fatma Akıncı, A G C Başkanı Zeki Dişkaya'ya karanfil takdim ederek Cumhurbaşkanı'nın selamını iletti, Başkan Dişkaya ise teşekkür dileklerini iletti.
Sayın Cumhurbaşkanımızın e, selamlarıyla e, bu karanfil takdim ediyoruz size. Dünya Gazeteciler Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Başka göz üstüne şeref verdiniz.
Ne demek? Sağ olun, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden A G C'ye ziyaret. Cumhuriyet Halk Partisi Ankara İl Başkan Yardımcısı Ali Rıza Çalış, İş İnsanı Bekir Ağaoğlu, Mehmet Nazif Kuştepe ve Mehmet Efe Dindar ile birlikte A G C Başkanı Zeki Dişkaya Beyefendi'ye yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü münasebetiyle ziyarette bulundu. Ziyarette samimi sıcak sohbetler yaşandı.
Bugün e, Türkiye Gazeteciler Günü olması dolayısıyla kıymetli başkanımız Zeki Dışkaya'yı e, Bekir abiyle Samsat İlçe Başkanımızla e, ziyaret ettik. Tekrar e, Gazeteciler Gününüz kutlu olsun başkanım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Gazeteciler, ben de Sayın Başkanım Gazeteciler Günü vasıtasıyla ziyaret ettim. Gününüz kutlu olsun. Hep böyle güzel günler yaşayalım.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, güzel haberlerle ülkemizi temsil edelim inşallah.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Başarılar diliyorum.
Allah razı olsun.
Milliyetçi Hareket Partisi'nden A G C'ye ziyaret. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Hüseyin Özgün, Merkez İlçe Başkanı Mehmet Doğan ve Ramazan Yavuz ile birlikte A G C Başkanı Zeki Dişkaya Beyefendi'ye yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü münasebetiyle ziyarette bulundu. Ziyarette samimi sıcak sohbetler yaşandı.
Bugün Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Zeki Dişkaya Başkanımın Gazeteciler Günü'nü kutlamak için Milliyetçi Hareket Partisi İl Teşkilatı olarak misafir olduk. Sağ olsun bizi karşıladılar. Gösterdiği ilgi ve alakaya teşekkür ederim. Ayrıca kendisinin takipçisiyiz. Adıyaman yararına olan yazılarını zevkle okuyoruz. Gerçekten Adıyaman'da büyük bir boşluğu dolduruyor. Bir Adıyamanlı olarak kendisine çok çok teşekkür ediyorum.
Milliyetçi Hareket Partimizin Merkez İlçe Başkanı Sayın Mehmet Doğan, İl Başkanımız Sayın Hüseyin Özgün Hocam, Ramazan Hocam'la birlikte bugün cemiyetimizi Gazeteciler Günü dolayısıyla bir ziyaretleri oldu. Bu nazik ziyaretlerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ee, yaklaşan seçimlerde de çalışmalarında üstün başarılar temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Kahta Gazeteciler Cemiyeti'nden Adıyaman Gazeteciler Cemiyeti'ne ziyaret. Kahta Gazeteciler Cemiyeti Genel Sekreteri İbrahim Halil Arman ve Yönetim Kurulu Üyesi Bülent Buğday yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü münasebetiyle A G C Başkanı Zeki Dişkaya'ya ziyarette bulundu. Başkan Dişkaya teşekkür dileklerini iletti.
yirmi bir Ekim e, bugün e, Gazeteciler Günü. Bu vesileyle e, değerli Kahta Gazeteciler Cemiyeti olarak e, değerli abimiz Zeki abimizi e, ziyarete geldik. Onun da günlerini, gününü kutluyorum. Başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Ben de bu nazik ziyaretlerinden ötürü Sayın Genel Sekreterimin şahsında bütün Kahta Gazeteciler Cemiyeti mensuplarımızın gününü kutluyorum. Ee, inşallah temenni ediyorum. Temennim şu olsun. Ee, gerçekten daha özgür, e, korkusuzca insanların e, düşüncelerini paylaşacağı nice günler diliyorum. Bu temennimizi de tarihe not düşsün diye de burada beyan etmiş olayım. Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Adıyaman İl Jandarma Komutanlığı, Besni İlçe Jandarma Komutanlığı ile Kaçakçılık ve Organize Suçla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince ortaklaşa icra edilen yol kontrol faaliyeti esnasında M Y L isimli şahsın kullanmış olduğu araç içerisinde yapılan kontrol neticesinde yüz seksen üç bin adet bandrolsüz makaron ele geçirilmiştir. Şüpheli hakkında adli işlemler adli makamlar kontrolünde devam etmektedir. Gölbaşı'nda hırsızlara geçit yok. Gölbaşı İlçe Emniyet Müdürlüğümüz Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliğince, bir ikamette meydana gelen hırsızlık olayı ile ilgili yapılan araştırmada, olayı gerçekleştirdiği tespit edilen şüpheli A K, Ö S S, I, O G ve M M B isimli şahıslar yakalanmış ve hırsızlık malzemesi yüz kilogram ceviz, bir adet dijital terazi, bir adet hızar motoru ve iki adet keklik ele geçirilerek sahibine teslim edilmiştir. Şüpheli şahıslar adli makamlarca tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Adıyaman Emniyet Müdürlüğü A D D olan Genel Kurulu on altı Ekim iki bin yirmi iki günü yapıldı.
Çarşaf listeyle gidilen seçimlerde doksan dört üye oy kullanıldı. Hülya Temel, altmış dört. Fadime Ayaz, altmış iki. Hasan Balıbey, elli. A. Kadir Pektaş, kırk beş. Sinan Doğan, kırk iki. İsmail Önder, kırk bir oy. Eski Başkan İskender Tanrıverdi'nin aday olmadığı seçimle Hülya Temel farkla kazandı.